Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere YouTube'dan nasıl video indirilir veya müzik indirilir göstereceğim. İlk olarak herhangi bir videomuzu seçelim. Ben şunu indireceğim. <laughs> Yani örnek olarak göstereceğim. Biliyorsunuz bayağı ünlü oldu bu çocuk da. Neyse, ilk başta bunun linkini alıyoruz. Google'a girip yani ilk başta videosunu indirmek için Save From yazalım. Save From. Hemen ilk başta çıktı arkadaşlar. Buraya CTRL-V ile ya da yapıştır ile işte oraya linki yapıştıralım. İndirelim arkadaşlar. Burada çeşitli şeyler var. Hangi görüntü kalitesini indirmek istiyorsan oraya tıklayacağız. Mesela şuna tıklayalım arkadaşlar. Evet, hemen indi. Sonrasında tıklayalım. Arkadaşlar sadece resimli yapmış. Yani herhangi bir video indirirseniz olur, yani bu da olur. Arkadaşlar sadece resim yapmış galiba. Evet, bakalım. Aha, aynen, sadece resim olmuş. Tamam da işte bu orada indirenlere geldi. Ama bir de müzik indirelim. Mesela Hadise'den Prenses diyelim. Hiç açmayayım. Evet arkadaşlar, bunda linkini alıyoruz. Buraya değil. Burada YouTube MP3 dönüştürücü var. Buradan tıklıyoruz. Buradan CTRL-V yani yapıştırıyoruz. Çıktı arkadaşlar, işte böyle download diyoruz. Bu da hemen indirir. Bu yeni kanalım ve ilk videom, nasıl yapılır videolarıyla karşınızda olacak bu kanal. İşte böyle arkadaşlar. Yani hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.